Sizlerle rengarenk, öğün yerine geçen, bol lifli ve antioksidan kapasitesi yüksek bir salata hazırlayalım. Üstelik çok tok tutucu ve basit. Bunun için malzemelerimiz haşlanmış kırmızı fasulye, protein kaynağı olarak kullanıyoruz. dört yemek kaşığı kadar yeterli. Yeşilliklerimizden maydanoz, ödem atıcı ve C vitamini kaynağı, dereotu tam bir tiroid dostu. Mutlaka salatalarınıza yer verin. Bolca koydum. Ve semizotu, omega üç kaynağı. Eksik etmeyin. Mevsimde geçmek üzere lütfen bol bol tüketin. Ve pancar, betain sayesinde mide asidini artırmaya yardımcı, özellikle sindirimi rahatlatıcı. Çiğ tüketemiyorsanız mutlaka haşlanmış veya turşu şeklinde de ilave edebilirsiniz. Havuç, karoten içeriğiyle, A vitamini içeriğiyle, göze, cilde büyük destek, rengarenk. Ve baharatlarımızdan da şöyle keten tohumu, chia tohumu, kimyon, sumak, en orak değeri yüksek yani antioksidan kapasitesi yüksek baharatlarımızdan ve zerdeçal ve hepsinin emilimini sağlayan saf zeytinyağı karıştıralım. Öğün yerine ve uzun saatler tok tutucu salatamız hazır. Yiyenlere afiyet, şifa olsun.